Bugün Roblox'ta düşmanlara karşı kendi en güvenli base'imizi inşa etmeye çalışacağız. Ama bu sandığımız kadar kolay olmayacak. Çünkü oyunun farklı farklı bölümlerindeki farklı bosslarla karşı karşıya kalacağız. Bakalım bu bosslara karşı yaptığımız güvenli base işe yarayacak mı? Ve bizi oyunun sonuna kadar götürebilecek mi? Evet, hemen shop'tan buradan bir adet ok alarak başladım ve base'e doğru ışınlan diyor. Oyun bana gösteriyor ve buraya ilk silahımı koydum ve savaşa bastım. İşte bir tane zombi geldi. Zombiye şöyle yumruk atayım. Yumruk attım. Ve ilk dalgayı geçmiş olduk. Tekrardan geldik ve bir tane o sandık aldık. Sandığı buraya koydum. Sandığı açıyorum. İçinden bıçak çıktı. Artık bıçakla dövüşeceğim. Ve bir hediyem var. <gasps> Hediyeden de üç tane ok geldi. Yaşasın. Şimdi dövüşe bastım ve bir tane de bedava ödülüm oldu arkadaşlar. Bakın burada. Bir saat sonra açacakmışım onu. Electro Create diye bir ödül. Şimdi ikinci dalgayı bakalım yenebilecek miyiz? Kalbim burada duruyor. Kalbim henüz parçalanmadı. Ve dört tane de eğer ay etkinliği zamanında katılırsanız böyle ay size ay jetonu veriyor. Ve almış olduğunuz ay jetonlarını da buraya getiriyorsunuz. Buraya veriyorsunuz. Mesela elli tane verirsem bunu almış oluyorum. Şu anda altı tanesini verdim. Umarım biriktiririz. Ve buradan da Lunar Create, yani Lunar sandık alabiliyorsunuz. Bu sandıkların içinden de silahlar falan çıkıyor. Benim yalnız bir okum var. Sadece Allah zombiler. altıncı dalgadayım ve yirmi beşinci dalgada boss gelecek. O yüzden bu base'i çok iyi bir şekilde geliştirmemiz gerekiyor. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Hemen şunları da keselim. Kes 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 kes. Bu arada yüz otuz beş param olmuş. yüz otuz beş paraya bakalım ne alabiliriz. Eyvah, bu zombiler var ya. Bence şimdiden benim base'ime girecekler. Şunu da kestim. Tamam. Kestim. onuncu dalgadayım. Durdurdum. Bloklara geldim. Buradan tekrardan elli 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 üç tane ok aldım. Ve bunları base'ime yerleştireceğim şimdi kendi baseme. Şunları alalım. Şöyle altı tanesini yan yana yan yana şöyle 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 koyalım. Bir tanesine şöyle koyayım. Anca bu şekilde hayatta kalabiliriz. Bu arada oyunun sesini kapattım ve başladı. Başladı. Burada bedava ödül varmış. on dakika oynarsanız bundan, otuz dakika oynarsanız bundan ve altmış dakika oynarsanız bundan veriyor. Bununla da buradaki tool'ları boya, boyayabiliyorsunuz. Oklarınızı falan hepsini boyayabiliyorsunuz. Bakalım üçüncü da en çok kaç dalgaya kadar gidebileceğim. Böyle imkansız yani. İmkansız ama bakalım deneyeceğiz. Bu arada on tane de ay jetonu toplamışım. Bu ay jetonlarını da buraya verelim. Verdim. on altı oldu. ellide bana bu ıı, kübü verecek ve o küp çok güçlü diyebiliyorum.
Bakalım onu alabilecek miyim? Ve buradan da birbirinizin base'ine like atabiliyorsunuz. Allah! Şu an zombiler geliyor ve yedinci dalgadayız. Hiçbirisi kırılmadı ha. Çok iyi. Çok iyi. Allah vur vur vur. yüz yetmiş param oldu ve shop şu an yenilendi dedi. Ama ben şu an bir şey alamam. O kadar fazla param yok. Biraz para biriktirmeyi deneyelim. <gasps> Bakın en çok beş yüz otuz bir dalgayı gören birisi varmış. Vay, ben daha oralara nasıl geleyim? Ben şu anda bir noob'um ve, ve benim kalbime doğru gidiyordu zombiler. <gasps> Kıracak. Bakın rengi değişti. Kesin kırılacak. Kesin kırılacak. Vur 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 vur. Gitmelerine izin veremem. Hayır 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 hayır. Geldi geldi geldi. Oy şunu vur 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 vur. <gasps> Bir şey söyleyeyim mi? Ben yirmi beşinci dalgaya gelemem. Çok iyi bir şekilde para kasıp gelişmem gerekiyor. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Tamam. Bakalım kalbim kırılana kadar kaç dalgaya kadar devam edebileceğiz bakalım şimdi sizinle. Bakın otomatik olarak vuruyor. Benim tıklamama gerek kalmıyor. Zombilerin üstüne gelirseniz otomatik olarak vuruyor. Hih, kalbim eyvah eyvah. Azaldı, canım azaldı ve bir tane ok kaldı. Gittim ben. Bunları kendim kesersem kestim. Kesemezsem kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Olamaz. Oo, kestim kestim. on beşinci dalgadayız. Oo, çok zombi geldi. İmkansız. Gitti. Gittik. Gittik. Kalbime doğru ilerlediler. Hayır. Azalıyor azalıyor azalıyor. Belki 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 öldüre... Eyvah. Kaybettim. Yenildim. Şimdi shop'tan alacağız kendimize. Çok iyi bir şekilde gelişip böyle kalbinizi korumanız gereken bir oyun. Hemen shop'tan blok falan alıyorsunuz. Burada bloklar var. Burada da böyle görmüş olduğunuz gibi lazerli kapılar falan var. Bunların hepsini alıp böyle şuradakiler gibi pro bir base yapacağız kendimize ve kaçıncı dalgaya kadar gideceğiz bakalım. Evet, şimdi ben sizin için biraz geliştim. Biraz para biriktirdim. Ondan sonra böyle bayağı bir kendime, e, savunma yapmak için duvar satın aldım, silah satın aldım. Şimdi size birkaç taktik vereceğim bu oyunda. Bu oyunda eğer ki kazanmak istiyorsanız ve diğer, e, daha çok böyle dalga atlatmak istiyorsanız ön tarafa blokları, blokların arkasına da silahlarınızı saklamanız gerekiyor. Merak etmeyin, silahlar blokların arkasından ateş edebiliyor. O yüzden bu taktik çok işe yarıyor. Bence bunu siz de deneyin. Bakın işe yaradığını göreceksiniz. Diyeceksiniz ki abla teşekkür ederim. Şimdi burada size söylediğim taktiği uygulayarak önce ön tarafa duvarları, arkalarına da silahlarımı sakladım. Bakalım bu şekilde kaçıncı dalgaya kadar gidebileceğiz. Biliyorsunuz ki ilk dört dakikada hiç sıfır, yani çok az gelişmiştim. Ama bölümün sonunda kaçıncı dalgaya kadar gittiğime inanamayacaksınız. Ve bölümün sonunda eğer ki yüz dalgayı aşarsanız oyunun ikinci kısmına ışınlanıyorsunuz. Ve ben bu oyunu çok sevdim. Benim gibi sevenler varsa yorumlara yazsınlar. Yani girip girip bu oyunu oynuyorum. Bu oyunda gelişmeye çalışıyorum.
Bir de şuradaki elektrik sandığımızı açarsak onun içinden çok iyi bir silah çıkar. Ve biz de bu zombileri kesmeye yardımcı olabiliriz. Şimdi bakalım kaçıncı dalgaya kadar gidebileceğiz. Bakın taktiğim işe yaradı. Zombileri duvara yaklaştırmadan hemen kesmeye başladılar. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Buradan bir sesini şöyle açalım. Tamam. Bak bayağı iyi gidiyorum çünkü duvarlarım hiç kırılmadı şu anda. Aşırı iyi gidiyoruz bak. Aa, bir tanesini kırdılar. Kahverengi oldu vallahi, kahverengi oldu. Burada da grup ödülleri var. Şimdi ilk grup ödülünü aldım. Bir tane bana ok verdi ya sadece. Bir tane ok verdi. on beşinci dalgaya kadar geldik. <gasps> yirmi beşinci dalgada boss gelecek arkadaşlar. Ve boss bayağı güçlü oluyor. Bu duvarlar boss'u bilmiyorum tutmaya yeter mi, bir fikrim yok. Bakacağız. Şu anlık bayağı iyi gidiyor. Aslında yukarıdaki bu ateş silahımı saklasa mıydım bilmiyorum ama onu da arka tarafa indirebilirdim bu arada. Ama şu an bu kadar du- duvarım var. Yani daha çok duvarım olsaydı daha iyi bir base kurabilirdim. Şimdi gördüğünüz gibi zombiler birazcık duvarlarımızı kırmaya başladılar. Ko- koca zombiler gelse var ya işimiz bitti. Bence bu base, e, fena değil ama, e, bizi bilmiyorum. Boss'u yenebilecek miyiz bilmiyorum. Boss'u yenemeyebiliriz. Çünkü arkada kalbim çok savunmasız kaldı. Eğer var ya boss arkaya doğru geçerse direkt kalbimi kesebilir. Geliyor zombiler. Vur vur vur. Bir dalga kaldı. Boss'a geçtik. Boss'u geçtik arkadaşlar. Boss'u geçtik galiba. Tamam, şimdi daha da geliştim ve daha iyi bir base yaptım ve görmüş olduğunuz gibi kırk beşinci dalgaya kadar geldim. Burada uzaylılar geliyor ve ellinci seviyede uzaylı boss'u gelecek. Uzaylı boss'unu yenebilecek miyiz bilmiyorum çünkü bayağı bir silahlarım da kırıldı. Gene aynı taktikle bir base yarattım. Ön tarafa duvarları, arka tarafa da silahları sakladım. Burada ilk boss'u size gösteremedim çünkü yanlışlıkla, e, ben kendim kasılırken ilk boss'u görmüş oldum ve onu size gösteremedim ama buradaki uzaylı boss'unu göstereceğim size ve bundan sonraki boss'ların hepsini göstermeye çalışacağım. Bakın şimdi burada bence base'im bayağı iyi ilerliyor. Bu oyunda sizin de kullandığınız taktik, taktikler varsa yazabilirsiniz. Ben bir de kare şeklinde base yapanları gördüm. Orta tarafa hiçbir şey koymuyorlar. Sadece dikenli tel koyuyorlar ve öldük. Öldük. Boss'u göremeden öldüm. Ön, orta tarafa dikenli tel koyuyorlar. Kare bir şey. Allah, bu nasıl boss? Öldüm arkadaşlar. Baksanıza benim şeyimin üstü açık, kalbimin. Gittik vallahi gittik. Öyle bekliyorum gitmeyi. Ya inanmıyorum. Zaten silahlarım da azaldı ve gittikçe uzaylı da spawnlanmaya devam ediyor. Bittik. Ve o kare şeklinde sağa ve sola silahlarını koydukları için o base de bana mantıklı geldi. Yani base'im iyiydi ama yeterli değilmiş. Şimdi daha iyi bir şekilde yapacağım ve geleceğim size.
Evet, şimdi arkadaşlar bunları bir toparlayalım ve silelim ve shop'tan bayağı bir bence farklı farklı silahlar gelişmek için farklı farklı bloklar falan alalım ki, e, uzaylı boss'unu yenip uzaylı bölümünü de tamamlayalım. Ben burada yüzüncü dalgaya kadar gitmek istiyorum çünkü yüzüncü dalgadan sonra oyunun yeni bir bölümüne ışınlanmış oluyoruz. Bayağı merak ediyorum. Buradan alabildiğine blok ve sonra gene aynı taktikle silahlarımı bu blokların arasına saklayacağım. Çünkü uzaylı şeyi, uzaylı gemisi, uzay gemisi yukarıdan ateş ediyor ya. Böylece silahlarım kırılmamış olur. Yani eğer açıkta bırakırsam o uzaylı gemisi silahlarımı kırar, yukarıdan ateş eder. Ama böyle blokların altına gizlediğim için önce bloklar kırılıyor ve silahlarım sağlam kalmış oluyor ve daha fazla dalga atlatabiliyoruz. Evet, base'imin son halini oluşturdum. Şimdi hadi bakalım. Umarım uzaylı boss'unu da yeneriz ve bir sonraki dalgayı görürüz. Şimdi kırk yedinci dalgaya geldim. Birazcık sardırdım. Size oraları göstermedim. Çünkü hep aynı seviyedeki düşmanlar geldiği için bu seviyede açtım. Bakın bakın şimdi birazdan gelecek. ellinci seviyede geliyordu. ellinci seviyede. Son bir kaldı. Son bir kaldı ve bayağı da iyi gidiyoruz ama gene de çok çok güçlü bir base olduğunu söyleyemem. Çünkü öndeki bloklar bayağı kırıldılar. Ya umarım geçebiliriz. Evet geldi arkadaşlar. Uzaylı geldi, uzaylı geldi, uzaylı geldi. Bakalım işe yarayacak mı? Silahlarım at- ateş etmeye başlaması gerekiyor. Evet şu an ateş etmeye başladılar. Ve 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 bayağı canını azalttılar ama bir şey diyeceğim. Bu uzaylı gemisi çok güçlü ya. Kırdı galiba. Arkadaşlar kırdı. Yendik mi? Çok az da canı kaldı ama benim de silahlarımı bayağı kırdı. Bakalım. Ve kalbimin üstü açık şu anda. Eğer ki üstüne gelirse öldük. Ama üstüne gelmeden ölürse işte be. Başardık. Başardık arkadaşlar. Geçtim. Uzaylı boss'unu yendim ellinci seviyedeki. Ama görmüş olduğunuz gibi base'im bayağı bir yıkıldı. Ve yeni gelenler de kuru kafalar. <laughs> İskeletorlarla savaşmaya başladık. Bakalım yetmiş beşinci seviyede iskeletor boss'u var. Sonra yüzüncü seviyede bir boss var. Acaba onları da geçebilecek miyiz? Allah, bunlar geliyorlar ama bayağı bir kırıldı base'im ya. Hazırsanız yetmiş dördüncü seviyedeyiz. Son bir seviye kaldı Uz- şeyin yeni boss'un gelmesine. Bakalım yeni boss'u bu görmüş olduğunuz yapımız karşılayabilecek mi? Ben imkansız olduğunu düşünüyorum. Çünkü bayağı bir <gasps> bu ne be? Kral iskeletor. <laughs> Arkadaşlar kral Allah kral iskeletor aşırı hızlı bir şekilde bütün blokları kırdı. Şimdi daha iyi bir base yaptım görmüş olduğunuz gibi ve bir saatte bekledim. Ondan sonra buradaki de sizin için burada bir elektrik sandığım vardı. Onu da açtım, içinden elektrik kılıcı verdi arkadaşlar. Şimdi onu kullanalım, elektrik kılıcını.
Arkamda da görmüş olduğunuz gibi oyunda bir saat beklediğim için boyama şeyi geldi. Dördüncü sıradaki boyama şeyi geldi. Yani base'imi istediğim renge boyayabiliyorum. Ben de böyle tatlış pembe bir base yaptım kendime. Ama bakın bayağı güçlü olduğunu düşünüyorum. Ön tarafa bayağı duvar koydum. Yanımda, yanımda başka başka dalgalara kadar gitmiş insanlar var ve şu base'e bakar mısınız? Acaba ben de bu kadar gelişebilir miyim? Gerçekten merak ediyorum. Yani, yani hacker, hacker sandıkları falan açıyorlar bu base'tekiler. Size dediğim kare tasarım da buydu. Mesela bu arkadaş da kare tasarım yapmış. Bakalım onunki nasıl gidecek? Yenildi bir ama bizimki de fena değil. Aslında ben de mi böyle yapsam bilmiyorum. Kare şeklinde. Çünkü burada silahlar hayatta kalıyor sanki. Bizim base'imiz de fena gitmiyor. E, yüzüncü dalgada yeni, e, bölüme ışınlanacağım ben de. Ve farklı farklı, e, şeyler, bloklar almaya başlayacağım. Bakalım yüzüncü bölüme kadar gelebilecek miyiz? Şu anda uzaylı bölümündeyiz. ellide uzaylı gelecek. Ona Allah geldi uzaylı. <laughs> Uzaylı geldi. Uzaylıyı hemen öldürdüm gördüğünüz gibi. Bayağı iyi bir base yaptım. Bayağı sizin için geliştim yani. Sizler de bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Abone de olursanız, abone değilseniz çok sevinirim. Ve bu videonun daha fazla devamını çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Burada da Lunar Create için falan böyle ay falan biriktirdim. Jeton biriktirdim. Onu da yapın siz de isterseniz. Oyunda belli bir saatlerde o ay bölümü açılıyor ve ay bölümü jetonlarını bu şeyleri kestikçe alıyorsunuz. Adamları kestikçe alıyorsunuz. Şimdi bakın doksan beşinci dalgadayız ve yüz dalga olduğu zaman dünyamız değişecek. Bakalım nasıl bir şey olacak, ben de çok merak ediyorum. Ee, yüzüncü dalgaya hiç gelmedim. Ben de sizinle birlikte ilk defa geleceğim. doksan altıdayız şu anda. Biz de bir zamanlar böyle noob'duk ve hiçbir şeyimiz yoktu. <laughs> Ama şu anda doksan yedideyim, görüyorsunuz değil mi? Siz kaçıncı dalgaya kadar geldiniz yorumlara yazın. Ben daha devam edeceğim. doksan yedide bırakmak yok. yüzüncü dalgayı göreceğiz. Bu arada base'im de bayağı iyi dayanıyor şu anda. Hiçbir duvarım kırılmadı. Sadece birkaç tane öndeki çivilerden kırılanlar var. <gasps> Son bir kaldı ve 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 bir kaldı. Yaşasın. Oo, o neydi be? O neydi be? Mutasyonlu bir zombi geldi. Görmüş olduğunuz gibi bir ödül kazandım. Ve şu anda dünyaya bir meteor düşüyor. Meteor düştü. <gasps> Dünya değişti. Alevli bir dünyaya geçtim. Yani yeni bir seviyedeyiz şu anda. Bakalım. Bakın ikinci bölüme geçtim. <laughs> Oo, acaba bir sonraki bölüm kaçta? Burada farklı farklı kutular ve farklı farklı bloklar var. Silahlarımı da görüyorsunuz bu şekilde. Bakalım bu seviyede bu base işe yarayacak mı? Yaşa yaramayabilir çünkü baksanıza. Bir bakalım shop'ta neler var. <gasps> Oo, şunların fiyatlarına bakın. elli bin, yüz bin. Oo, ve on bin. Bayağı fazla.
Bakalım şimdi Legendary ondan almak istiyorum elli bine. Burada da farklı yeni silahlar gelmiş ve silahlar... Oha bu ne, plazma turret. <gasps> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. kırk beş bin. <gasps> Bir şey söyleyeyim mi? Bence bizim base'imiz bunları almazsam, e, dayanamaz. Bu sefer iyi bosslar gelecek. Bloklarımızı da değiştirmeliyiz. Acilen o sarı bloklar yerine bu demir bloklardan falan koymamız gerekiyor. Baksanıza bir sürü şey var. Magma bloklar. <gasps> Magma lazer doorlar. O zaman başlayalım. Bakın burada benim gibi noob birisine yardım ediyorum ve yüz yirmi beşte Allah bu ne böyle, yeni boss geldi. Yeni boss geldi. <gasps> Yendik arkadaşlar. Yeni boss'u yendik. Yeni boss'u yendik. Yeni boss'u yendik. Oo, çok iyi, çok iyi. Bir sonraki boss'a bakın. Kaçıncı seviyede geliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi beşinci dalgaya kadar ilerledim. Ee, eğer isterseniz ben de böyle beş yüzüncü dalgaya kadar falan gidebilirim. Onun için yorum atın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.